Orta Doğu ve Balkanların en legendary yayınına hoş geldiniz. Güzel bir e, video ile sizlerleyiz. Allah'ın Glio'su ağladı ağladı tutturdu Shaymin'i. Event'ın en güzel legendary'sini aldı. Tebrik ediyoruz kendisini. Yusuf da burada. Yusuf.
Teşekkürler abi.
Hadi bakalım yavaştan da başlayalım.
Valla dünkü Hani ile Shiny Lure'den dolayı mı coştuk, ne yaptık? Ard arda bu aralar geliyor bir şeyler.
Ve direkt geldi.
Aha, bir oldu direkt.
Ve direkt geldi. Helal olsun vallahi.
Anında.
İnanılmaz olay arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani anlatmaya gerek yok. <laughs> Görüyorsunuz. Müthiş yani. İnşallah I V'leri de müthiş gelir.
Aston attı. Bakalım. yirmi dokuz otuz bir. Üf.
Oha, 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 oha.
Shiny I V geldi.
İnanılmaz, inanılmaz. Yani bugüne kadar çektiğimiz videolarda sanırım en iyi gelen Legend buydu.
Temiz.
Shiny Xerneas'tan sonra gerçekten mükemmel ya, harika.
Aynen öyle.
Tebrik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Vallahi en kötü Legend'ımız da böyle olsun diyelim ya.
Teşekkürler.
Gerçekten mükemmel.
Aynen öyle.
Gerçekten tebrikler. Bunu en kısa zamanda Discord'da da at. Mutlaka ve mutlaka.
Attım attım direkt attım zaten.
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Yo vallahi sağ olun, teşekkürler. Biraz fazla ağlattı bizi bu şeyde. Ama arda arda dün bir başladık almaya. Bugün devam ediyoruz.
Hadi bakalım darısı diğer arayan arkadaşlara. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere.
Aynen öyle.
Hepinize o zamana kadar bol şanslar. Yayınlara bekliyorum ona göre. Ya yazmayın ya yazmayın ya. WhatsApp'tan deli gibi yazıyorlar şu anda. İnanılmaz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Aynen. Hadi görüşürüz.